Günaydın. Yeni bir yolculuğa başlıyoruz efendim. Yola çıktık. Bir yemek molası verdik. Bir kahve molası. Şimdi bir 3 saatlik bir yolumuz var. Nereye gidiyoruz? Söylemeyeyim. Zaten video başlığında yazarım büyük ihtimal ama gittiğimiz zaman mükemmel bir manzara bizi bekliyor diye düşünüyorum. Çünkü gittiğimiz yerde göl var. Denize girebilirsek, yani göle girebilirsek gireriz. Giremezsek kenarından geçeriz. Yolda görüşürüz. Yol kenarında bir yerde durduk. Şimdi Karacaören Barajı diye geçiyor. Size göstermek istiyorum. Sinek gözlüklerimle. Manzaraya bak. Sadece şöyle bir sıkıntısı var. Aşırı kurbağa var. Ben normalde buraya gelmiş olsaydım tam şurada kamp atardım. Ama kurbağa sesinden nefret ettiğim için atmayabilirdim. Dağların tepesinde kar var burada. Antalya şu anda yanıyor. Ama burası Eğirdir Gölü, Isparta'ya bağlı. Güzel esiyor, soğuk esiyor. Size şöyle manzarayı göstereyim. Bak, dağların tepesinde hep kar var. Normalde burada yüzülüyormuş. Ha, ama yüzülür mü? Bilemiyoruz. Çünkü Salla Gölü'ndeki gibi aynı şey mevzusu oluyor. Su çekiyor birazcık. Neden olmadı bu? Bir dakika. Yes. Burada yüzülür mü bilmiyorum. Çünkü Salla Gölü'ndeki gibi içerisi birazcık balçık gibi oluyor. İçeriye çekebiliyor. Ayağınızı komple aldığı zaman çıkmanız birazcık zor olabilir. O yüzden tecrübesizseniz böyle yerlerde yüzmenizi tavsiye etmem. Geldiğiniz zaman. Ben ne yapıyorum abi? Ben genelde basmıyorum. Suya direkt girerim. Suyun yüzünden yüzerim. Suyun yüzünden geri çıkarım. Şimdi burada bir ufak kahve molası verelim. Arkasından yolumuza devam edelim. Çok fazla yolumuz kalmaz zaten. Bir saat içerisinde varmış oluruz. Ama güzel bir yer yani. Burada bir ev yapacaksın, takılacaksın. Manzara mükemmel. Zaten karşı tarafta Tokiler var. Hemen şöyle göstereyim. Bak şu kısımda Tokilerin olduğu bir yer. Burada kar yağıyor mu yağmıyor mu bilmiyorum. Bilenler varsa burada kar yağıp yağmadığını yorumlarda belirtin. Eğirdir, Isparta Eğirdir'de kar yağıyor mu? Çünkü dağların tepesi kar olmuş.
Bilgim yok. Şey seviyesine yağıyor mu, deniz seviyesine yağıyor mu bilmiyorum. Bilen varsa belirtsin. Oradan bilgilenelim biz de. Hadi bakalım yolumuza devam edelim. Normalde gölün yukarısındayken göle girilir üstüne yüzülür diyordum. Girilmez. Göl çok pis ve aşırı aşırı sinek var. Öyle böyle değil. Yani gölü yakından göstereyim ben size. Bu göle anca maya çalarsınız. Başka da bir bok yapılmaz buraya. Yani şu pisliği göstereyim. Buraya girilmez. Çok aşırı pis. Girer misin? Girersin. Giren girer yani. Ben girmem. Aşırı pis. Neyse gölün dibine kadar geldik. Buraya bir tane taka atmışlar. Sineklerden durulmuyor. O yüzden çok fazla durmayacağız. Yola devam edeceğiz. Sadece size bir dibinden göstermek istedim. Hadi yola devam edelim. Burası Isparta'da Şakir Ağaç diye bir yer efendim. Kendileri doğal yapıyorlar. Helva yapıyorlar. Tahin köpük yapıyorlar. Şöyle göstereyim. Kendi yerleri varmış. İçeriden zaten gösterdim ama bir de dışarıyı göstereyim şöyle. Şöyle. İçeride köpük vesaire yapıyorlar. Güzelmiş. Yani yolunuz buraya, her seferinde aynısını söylüyorum ama kura çekip aslında dağıtmak lazım burada. Yolunuz düşerse uğrayın. Çok güzel içerisi. Görüntüleri çektim. Buyurun efendim izleyelim.
Baksana. Evet, bir tane daha olsun öyle. Tamam. İki tane daha. Bir tane daha olsun. Tamam.
Yemiyorum. Tamam. Şeyde kurban doyuyor. Ya boya getiriyorum. Sıvı yağ mı? Var var. Patlıcanları koymayacağım ilk önce. Yanar mı diyorsun? Havuç da var zaten yeterince ya. Arkadaki havuçlardan.
Yorulduk. Devam. Şimdi Milli Park'a geldik. Ne Milli Parkı burası bilmiyorum. Burası ne Milli Parkı'ydı ya? Kızıldağ. Kızıldağ Milli Parkı. Oksijen muhabbeti varmış. Nefes alamayanlar, astım hastaları vesaire buraya geliyorlarmış. Güzel. Ben soğuk sevdiğim için buralar biraz buz gibi. Kışın da zaten hem kış lastiği hem kış lastiğinin yanında zincir de kış lastiğinin üstüne takın diye uyarı vermişler her tarafta. Şu an normalde yaza giriyor olmamıza rağmen soğuk. Yani kısa koluyla birazcık üşüyor insan. Ben üşümüyorum çünkü ben soğuk seviyorum. Çok güzel burası. Yolunuz bu tarafa düşerse kesin uğrayın. Şimdi detaylı olarak gezmeyeceğim. Bulutların üzerinde olan bir yer varmış. Beydağı gibi bir şeydi ismi. Yine gösteririm size.
Bulutların üzerindeymiş orası. Araç girişini kapatmışlar. Bakalım bir dahaki sefere buraya motorla gelip motorla çıkarız tepeye. Birazcık bu tanıtım gibi. Bir dahaki sefere burada detaylı bir kamp atarız. Hatta bir bakmışsınız bir toplanma günü yaparız. Birlikte geliriz buraya. Kamp severlerle, doğa orman severlerle birlikte burada takılırız. Şimdi size birazcık tanıtım gibi dediğim gibi bir etrafı göstereyim. Hadi bakalım. Şimdi buranın şöyle bir muhabbeti var. Bungalov gibi düşünün. Çok fazla bungalov gibi değil. Günlük kiralıyorsunuz burayı. Kalabiliyorsunuz. Yanlış hatırlamıyorsam şimdilik günlük kişi başı 1000 lira diye biliyorum. Yaza fiyatları artabilir. Bungalov tarzında evler. İçerisinde her şey var. Hatta şöminenize kadar var. Güzel manzara olan, akşam gece buz gibi olan harika bir yer. Sizi şimdi baş başa bırakayım. Burası hemen girişi. Dışarıda şöyle bir ateş yakabileceğiniz, mangal falan koyabileceğiniz bir alan yapmışlar. Şöyle bir oturma alanınız var. Zaten kameralarla devamlı izleniyor. Hani bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. İşte burada şeyin var. Oturma odası. Yine içeriden tam bu tarafa çıkabileceğim bir alan. Bir tane şöyle ufak bir masan var. Manzaran da bu şekilde. Buraya kışın geleceksin. Kışın kar yağacak burada. Sen mis gibi takılacaksın, ateşini yakacaksın. Gerçekten harika bir yer. Artık buraya arabayla mı gelirsin, motorla mı gelirsin? Sana kalmış. Yeter ki gel. Gerçekten çok güzel. Birazdan fiyatları öğrenirim. Size söylerim. Detaylı bilgi veririm. Hatta bir bakmışsınız bir gün burada karşılaşmışız. Birlikte ateşimizi yakmışız, takılıyoruz. Hadi bakalım. Yol boyunca hiç şey yoktu. Benzinlik yoktu. Alacasu. Alacasu ne? Ağlasun. Ağlasun diye bir yoldan gidiyorum şu Antalya'ya. Gece 3 saatlik bir uykuyla gidiyorum. Yolda sadece burası vardı. Buraya girdim. Buranın da tuvaleti böyle. Engelli tuvaleti varmış, Allah'tan engelli tuvaletine girdik. Yol uzun. Git git bitmiyor. Bakalım Antalya'ya vardığımızda artık. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, en önemlisi kanala abone olmayı, yorumlarda fikirlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Efendim, hoşça kalın.